Senin gülün asla solmaz. Mihenksin ya Resulallah. Evet hocam, uykumuz geldi diye işaretler geliyor. O zaman bir Mahir Zayn yapalım değil mi? Maşallah diyelim bakalım.
Biz aşka inandık, bir ömür boyu dedik. Gülsün yüzümüz ve asla sonu gelmesin istedik. Nasip etsin herkese mutlak, el ele hep huzura koşmak. Saadetimize nazar uğramasın, hep birlikte maşallah. Dilim dilim esirgesin Allah. Hep birlikte maşallah. Dilim dilim esirgesin Allah. Biz iyi kötü her günde ant içtik sevgiye, emelimiz layık olmak ebedi sevgiliye.
Nasip etsin hak herkese mutlak, el ele hep huzura koşmak. Saadetimize nazar uğramasın, hep birlikte maşallah. Dilim dilim esirgesin Allah. Hep birlikte maşallah. Dilim dilim esirgesin Allah. Hep birlikte gelin siz de dua edelim. Bu güzel, bu özel, bu temennilere amin diyelim. Nasip etsin Yüce Rabbim bunu her kuluna. Muhabbetle ömür sürüp hep gülsün yarına. Hep birlikte gelin siz de dua edelim. Bu güzel, bu özel, bu temennilere amin diyelim. Nasip etsin Yüce Rabbim bunu her kuluna. Muhabbetle ömür sürüp hep gülsün yarına. Saadetimize nazar uğramasın, hep birlikte maşallah. Dilim dilim esirgesin Allah. Hep birlikte maşallah. Dilim dilim esirgesin Allah. Saadetimize nazar uğramasın, hep birlikte maşallah. Dilim dilim esirgesin Allah. Hep birlikte maşallah. Dilim dilim esirgesin Allah.
Değerli misafirlerimiz, Arabacı ve Büyükköse ailelerinin evlatları İbrahim kardeşimiz ve Nagihan kardeşimizin Evlilik merasimlerine, düğün merasimlerine her biriniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Rabbim her birinizden razı olsun. Bizler biliriz ki Kur'an-ı Kerim hayatımızın merkezi olduğunda, Kur'an-ı Kerim'i hayatımızın merkezine aldığımızda hem bu dünyada hem de Rabbim her birimize lütfeylesin.